Tamam abi merhaba.
Merhaba güzelim.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyiz. Gölü seyrediyoruz.
Gölü mü seyrediyoruz? O tekneyi kim batırdı orada?
Tekneyi Fatih batırdı.
Kaptan Fatih mi?
Evet.
Yunanlar vurdu, Yunanlar.
Kaptan Fatih.
Yunanlar vurdu, Yunanlar.
Yunanlılar mı vurdu?
He. Baskı yaptık, baskı yedik.
Teknemiz battı. Teknenin kış tarafından bomba yedik. Teknemiz battı. Şimdi akşam çayımızı içelim.
İçelim Allah'ın izniyle. Ondan sonra yola devam edelim.
Gençler, gelin bakalım bu tarafa doğru.
Hadi ne yapacak? Hatta şey kalmıyor. Yavaş yavaş. Böyle gelse valla.
<laughs> Neler neler diyor bana. Bira da alırız diyor.
Vay.
Gelin bakayım böyle. Gençler.
Fatih abi baksana kameraya Fatih abi.
Fotoğraflık değil ya. Gelin bakalım bu tarafa doğru.
Yok, oraya geliyor.
Dağılın azıcık. Fotoğraf da alırız ya.
Videoda mısın abi sen?
Bak şöyle bir fotoğraf alalım mesela. Mustafa abi. Gülümse biraz Fatih.
İşte bu.
Ama denize alman lazım. İşte bu.
Denize mi alalım? Böyle çektiğimiz zaman denize de alırız. Sen ne biçim duruyorsun lan öyle?
<laughs> Yanımda eğildi, dökeceğim şimdi abi.
Öyle durayım mı? Alo adam ol. Bakın bakalım.
Aa abi şöyle.
Kenara kaç. Mustafa abi.
Karayip korsanları.
Mustafa abi.
Kafa Bey bak.
Denizde beraber çıkacakmışık abi.
Tamam abi, çıkalım abi.
Evet.
Nerede? Keltoş nerede ya?
Öyle ya.
Denizde, karada, havada.
Bak çekiyorum. Verin pozunuzu.
Evet, güneş de yanına geliyor.
Uçanı kaçanı hepsini. Vereni camiasına. <laughs>
Yani oğlum çay kim koyuyor?
Ne iş yaparsınız siz? Hadi çayları doldur bakayım.
Biz çek. <laughs> Sıra sende abi. Hadi abi.
Arkadaş bugün güneşte maşallah pembe domates, Kütahya domatesi gibi oldu vallahi billahi. Pembe pembe bak.
Soyuluyor bak.
Soyuluyor mu?
Bak soyuluyor.
Bakayım şöyle keline doğru.
Gördün mü? 5 numara kep giyeceğim.
Tamam. Hadi çayları koy bakalım. Senin başın kel mi?
Hadi bakalım.
Şimdi oradaki şeylere, bardakları
Senin başın kel mi? Çay koy bak.
Allah gelmiş.
ayarlayın.
<laughs> Abi, abi, abi. Fatih abi acıyor bak abi. <laughs>
Fatih şu anda videodayım.
Ha, fıstıkçıyı çektik.
Abi. Çekme yazdı ayıp. Arkayı çekme.
Alt takım gözüküyor abi adamın.